Herkese selamun hello.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün canlı yayın açmak istedik fakat başaramadık.
Hem de çok istedik. Çok istedik.
Çok istedik, hazırlıklar yaptık falan böyle. Canlı yayına gelenlere işte yapacaktık. Ama neyse olsun. Biz de video ile devam edelim. Canlı yayın için
Bin abone gerekiyormuş ama biz daha yedi yüz, yedi yüz yirmi dokuz mu?
altı.
yedi yüz yirmi altı.
yedi yüz yirmi altı abone olduğu için henüz yapamadık. yirmi dört saat içinde hazırlanacak dedi ama bakalım.
üç yüz abone lütfen.
iki yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş de kafi ama tabii üç yüz yuvarlak hesap olursa daha seviniriz.
yirmi altı ne yapacaksın?
Çünkü bazıları yok girip çıkıyor, işte şunu yapmazsan bunu yapmazsan havalar, artistlikler falan. Eğlenmek için buradayız. Eğlenmek istiyorsanız gelin, mutlu etmek istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız gelin. Ama yoksa hava cıva için birbirimizi kırmayalım bence.
Bence de. O zaman videomuza geçelim mi? Ne yapacağız?
Evet, geçelim. Şimdi videomuzda, e, sınıfımızdaki kişileri, e, yoklama alacağız. Yoklama aldığımız kişileri de Eloş seçecek içinden. Hangi emoji çıktıysa o kişi o emojiyi yorumlarda yazacak. Böylelikle hem birlikte miyiz, değil miyiz, sınıfta mıyız, değil miyiz, takip ediyor muyuz, etmiyor muyuz bakalım. Bazıları açıklamada da, e, yorumlarda da yazıyoruz genelde. E, işte ismini yazıp pışt kaçıyorlar. Yok abone olmayacağım, olmak istemiyorum falan. Ela da bunun için emek veriyor. E, emeğine karşılık sadece, e, teşekkür istiyor yani çocuk. O yani. Ve siz çocuksunuz, o yüzden bunu büyütüp abartıp kötü sözler söylemenin ya da birbirinize, e, hakaret tarzındaki mesajlar yerine daha güzel, hatta öyleleri de var. Biz onu çoğaltalım, boş verin kötüleri. Onu konuşalım bence.
Evet, çok iyiler.
Büyütelim, onları büyütelim.
Revan İsmailov,
Mesela evet, Revan İsmailov, Bahar abla.
Bahar abla,
Bahar ablayla sanki o kişi aynı gibi geldi bana. Çünkü, e, şöyle de bir şey oluyor. O an çok sık yorumlar olduğu için biz yakalayamadık kişileri bildirimlerden. yirmi beş yorum var diyor fakat o kişiyi bulamıyoruz. Maile bakmak gerekiyor. Tek tek onları incelemek gerekiyor. Biz de ona vakit bulamadığımız için yani kimin kim olduğunu bilemiyoruz. Bazen hatta Yusra Çelik miydi? Çevik miydi?
Hasan Çelik'ti. Ee, onu bulamadık. Videolardan artık aramaya başladık.
Tek tek aradık, sonra baktık. Çünkü biz adınızla hitap etmek istiyoruz. Her hani yorumunuzda kısaca isminizi yazarsanız biz de size hitap etmek adına öyle yaparız. Hatta bir kişi daha var bizim Eloş Şöleni fanı olarak sayfasını açtı. Ne kadar mutlu olduk o gece.
Evet, çok mutlu olduk. Bayağı mutlu olduk. Çok teşekkür ederim şu an beni izliyorsa.
Evet. Çok teşekkürler. Çok çok kalp sana. Biz de seni seviyoruz. Ee, yani sevgi çoğaltalım istiyoruz sınıfımızda. Zaten günlük hayatımızdaki arkadaşlarımızla geçinme zorluğu çekiyorsunuz. Bari, e, Ela'nın sayfasında, yani en azından biz öyle düşünüyoruz. Üzgün suratlar yerine gülen suratlar daha çoğalsın istiyoruz. Ve biz de bunu canlı yayında düşünmüştük ama dediğimiz gibi yapamadık. Efendim.
<laughs> Demin hani üzgün suratla deyince ben böyle yaptım ya.
<laughs> Aynen.
Artık senin çevirin gibi oldum. Hani şey yapıyorlar ya haberlerin altında.
Evet. Evet, duyamayanlar, işitemeyenler için e, yapıyorlar.
Ben de öyle oldum.
O da evet benim çevirim oldu. Ben zaten bazen diyorum e, işte anneler takip olmazsa yorumlar kapalı oluyor, kids oluyor falan ya. Ela'nınkini takip ettiğim için kötü yorumlarda onun üzülmesini istemediğim için hemen bir e, ön setten yorumlaşıyorum, koyuyorum. Çünkü kızımın üzülmesini istemiyorum. Burada dediğim gibi sınıfta güzeller güzeli kızlar, erkekler, beyefendi erkekler dolusun istiyoruz. Ve yaklaşık da doksan kişi falan oldu.
doksan bir.
doksan bir kişi olmuşuz. Tahminlerimiz de doğru. Yani ben bilmiyordum. <laughs> doksan öyle söyledim. Tahminim doğru çıktı. Bu yüzden biz istiyoruz ki mutlu, huzurlu böyle sınıfımız olsun. Ve daha sonra Ela dersler işlesin, oyunlar oynatsın gibi böyle güzel yorumlaşalım istiyoruz. Yorumlara da cevap vermek için çok yani böyle her an bakıyoruz, ertelemiyoruz. Kimisi işte dediğim gibi yazıp kaçtığı için artık onları pek sınıfımıza koymak istemiyoruz. Kötüleri de sınıfımızdan atıyoruz. Lina Mahmur gibi. Lina Mahmur bizi işte ikinci isim istedi. Biz de işte ayrı bir adresten yazman gerektiğini söylediğimiz için yok çıkarın falan. Tamam. Bye. Çok da yani üzülmüyoruz diyebilirim. Çünkü hakaret duymaktansa yok olması tehdit, evet.
Tehdit ediyor biraz da.
Te-
Abonelikten çıkarım diyor. Direkt tehdit bana kalırsa.
Bye.
Bay bay canım.
Çok da umurumuzda değil yani. Tamam, abone kazanmak bizi mutlu ediyor. Fakat böyle tehditle, çirkin sözlerle olan kişiler de yani enerjimizi tüketiyor. Biz enerjimizi yükseltmek istiyoruz.
Evet, sen de yükselt bizim enerjimizi.
Hatta sen de yükselt canısı. Biz e, yazı tahtası e, alıp büyük e, yazı tahtasında sizlerle birlikte dersler, eğlenceli e, etkinlikler, oyunlar oynamak istiyoruz. E, tabii bunu karşılıklı yapacağız. Bu sizin için de bizim için de Ela için de mutlu bir vakit geçirmek olacak. Hani verimli videolar olsun istiyoruz. Bakalım şimdi artık e, oyunumuzu oynayalım. Başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi
Ben sınıf listesinden isimler okuyacağım. Ela da o kişilere hangi emoji çıktığını çekecek ve altta yorumlarda o emojiyi o kişi yorumlara yazacak, yani emojiyi konduracak.
evet, konduracak. Evet, sınıf listesinden sırayla ge- geçiyorum.
Bakalım. Evet, sınıf listesini de listemiz orada biliyorsunuz kapıda ama ben onu fotoğraf çektim, gidip gelip durmayayım ya da beni çekecek bir kişi olmadığı için bu şekilde yöntem bulduk.
bir, iki, üç, dört. dört liste var.
dört liste var, doksan bir kişiyiz. Hepsi canı canı canısı, Ela'nın canısı.
Canı canı canı. Daha çok kişi de olacağımızı umuyorum.
Evet, bu arada e, soy isim istiyoruz çünkü isimler karışmasın diye.
Lütfen.
Haydi başlıyoruz o zaman. İlk bir numara İnci. İnci'ye ne çıkıyor bakalım? İnci hala bizi izliyor mu? Ve öpücük atan surat.
Öpücük.
Öpücük. Ve benim ismim olan Meryem Özdemir.
Meryem Özdemir mi?
Evet. Ay kalp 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 çıktı. Ne kadar güzel. Ee, Elif Alkan.
Elif Alkan. Karpuz çıktı.
Elif Alkan'a karpuz çıktı.
Karpuz çok mu seviyorsun Elif Alkan?
Hira Turan.
Hira Turan.
Ne çıktı? Göremiyorum. Aa, kalpler kalpler, gülen kalpler. Ceyda Kaya. Bu bizim birincimiz.
Ceyda.
iki bin yüz izlenme aldı. Geçen videoda söylemiştik.
Danıt.
Donut çıktı. Donut'ı konduruyorsun Ceyda'cığım izliyorsan. Ervanur Kocataş.
Kalp. Kalp çıktı ama gösteremedim.
Kalp, kalp çıktı ama gösteremedik. Azra Yılmaz. Aa, uykucu.
Uyku.
Azra uykucu galiba. Bu bir işaret mi?
Acaba mı?
Acaba işaret mi? Duru Yıldırım.
Duru Yıldırım'a balon çıktı.
Balon çıktı.
Hemen balonu koy canım.
Hira Akbaba.
Akbaba. Kurdele bizim simgemiz.
Evet, canısı simgesi.
Evet.
Yağmur Akar.
Hipnoz.
Ee, Defne Zapçı. Bir ara bu Defneciğim bize sürekli yorum yapıyordu değil mi? Sen çok seviyordun.
Evet.
Ama sonra bir puf oldu. Derslerim yoğun, bilmiyoruz. Eylül Ergün.
Eylül. Güneş. <laughs>
Yusra Çelik. Her zaman yorumlarda bizle buluşan Yusra'cığım. Ay tam da ona göre çıkmış. Kalp kalp kalp.
Evet.
Hira Özçelik.
Güneş.
Kumsalcık.
Güneş.
Gülen yüz. Ve D Defne okunmuştu değil mi? Pardon.
Defne Çörkesen.
Zeynep Aygün. Bu geçenlerde bize yorum yapıp da canlı yayını altıda yapın diye taktik veren.
Kira. Kira, kira mı? Kiraladım.
Hayır, Zeynep Aygün'dü.
<laughs> Kiraz.
Kiraz. Kirazmış. Merve Evren mi? Evren mi? Ne yazdın? Evren mi bu?
Merve Evren.
Hmm, Evren.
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 Üzgün surat.
Üzgün surat. Esilacık. Soy ismi yazmamış bize. Esilacık. Öpücük çıktı gene.
Öpücük çıktı mı?
Birini ben yapmıştım, birini sen. Ceylin Serttaş.
Sert mi?
Evet, Serttaş.
Kafası dönmüş. <laughs>
Elifcik.
Elifcik.
Ne çıktı? Dil çıkaran surat.
Dil. Çar.
Azra Ilgaz. Bu kişi de çok yorum yapmıştı. Kendi videosunu bile izlememişti sonra. Çok ilginç.
Peynir. Biraz değişik bir peynir yapmışım ama artık bilgisayar değiliz yani.
Peynir çıkmış sana. Evet.
Ressam da değiliz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bence gayet güzel çizmiş.
Evet. Elif Yar. Ah,
Kızgın.
suratsız gibi.
<laughs> Suratsız.
<laughs> Sana demedim tabii ama yani o çıktı. Kumsal Umut Anar.
Şans işi.
Bu bir kişinin kardeşiydi ama
Sare Sultan Anar.
olabilir. Aa, nereden biliyorum? Aferin kız sana.
Ben takipçilerimi ezberledim. E ile kalp yapan. Ay, kalple E yapan.
Ee, aa evet. O zaman da çok mutlu olmuştuk.
Evet. Aynen, bayağı mutlu olmuştum. Ben havalara uçmuştum.
Evet. Böyle izlerken böyle bir daha bir daha bakıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Gamze Aksoy. Kalp ve kurdelesi var. Unutmayalım. Kenarında kurdele var arkadaşlar.
Kurdele.
Sarı kurdele, sarı kurdele. Ben çizdim. Çok güzel olmuş değil mi?
<laughs>
Ve Eylül Ela Ertuğrul. O ne?
Bu ne? He, şöyle.
Ne o? Hala fark edemedim.
Hani gözleri şöyle.
Ha, yandan gülen gözlerine yaş çıkan emoji. Evet. Eylül Ergün.
Eylül Ergün. Ağlıyor.
Hmm, hem gülüyor hem ağlıyor. Duygulanmış. Asya Ebrarcık.
Mavi kalp.
Ece Naz Baştan.
Bu ne?
Hayal et.
Snap yap hayalet.
Ayan Alisan Ova. O ne? Elma kırmızı elma ben çizmiştim.
<laughs> Sen çizmişler.
Evet. Bahar İsmailova. Ne o? Böyle yandan bakıyor gibi.
Hı hı.
Bir daha göster bence tam. Hmm, evet. Azra Şahin.
Kalp.
Hangi kalp ama? Kırmızı kalp. Bu kırmızı. Diğeri pembeydi.
Bu pembe.
Evet. Tam belli olmuyor. Melisa Ziyagil. Ziyagil'i de böyle çakma yapmıştı. Soy ismini söylemek istemediği için. Ve Duru Vural.
Vural.
Evet.
Vural.
Vural. Lokmayı ağzından al.
Bu ne, ben göremedim.
Ben de göremiyorum.
Ha, Pamuk Prenses. Bu damga. Canlarım şu işte bunun damgası da çok çıkmadı.
Var mı ama işte emojide? Pamuk Prenses.
Hey yo.
He, peri yapabilirsin sen de şöyle.
Evet, peri koyabilirsin. Ben peri çizemeyeceğim için Pamuk Prenses aldım. Ama onu yaparken düşünemedim. Şöyle bir Pamuk Prenses.
Ve Duru Vural.
Bura. Kaç.
Çatal kaşık ben çizdim. Ben çizdim. Elena Özdemir.
Şöyle. Yeşil elma.
Elif Çiftçi.
Çiftçi.
Elif Çiftçi.
Ay bu
Ay gülüyor ama işte pek de oralı değil. Zülal. Bu ne? Cık. Zülalcik. Mavi kalp sana.
az kaldı. Son üç kişi kaldı.
Yılmazcık.
Ay gidiyor.
Gö- gösteremedim.
<laughs>
Şöyle kafasında şey dönüyor ya.
Melek.
Evet. Ve Ela Aydın. Evet. Dil çıkaran.
Ve son kişi.
Erva Yavuz. Biz bunu ilk listede yazmışız. Son günlerde tekrar tekrar, hatta bugün yaptık. Ha, var mı yok mu sınıfta, var mı yok mu dedik. Varmış. İki kez yazdırdı kendini sağ olsun. Belki öbürü Erva Yavuz farklıdır.
Canı sağ olsun.
Bilmiyoruz. Ama sürekli yorum yaptığı için yani sana da iki video değer ne diyelim artık yapmış olduk.
Evet.
Ve şimdilik bu kadar oyunumuz.
Evet.
Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet. Bin abone olunca bunu bir daha yapabiliriz belki.
Daha güzellerini yaparız bence. Orijinal videolar.
Daha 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 güzel.
Daha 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 güzel.
Böyle olur. <laughs> Görüşürüz canıslar.
Hoşçakalın canıslar.